Alişan eşi Buse Varol'un evlilik yıldönümünü kutladı ve Instagram hesabından şunları söyledi. Hayallerime kavuştuğum, sevdiğimi aldığım, yuva kurduğum, evlendiğim gün bugün. 3. yılımıza giriyoruz aşkımla. Bugün evlenirken söz verdiğim gibi hastalıkta sağlıkta bir ömür boyu inşallah dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.